bir kilowatt gücünde hibrit jeneratörümüz içerisinde iki buçuk kilowatt elektrik depoluyor. Lityum modeldir. Gördüğünüz gibi şebekeden yine şarj etme özelliğiyle beraber geliyor. Aynı şekilde üzerinde hızlı şarj U S B çıkışımız var. Ve iki yüz yirmi volt tam sinüs bin watt enerji verebiliyor arkadaşlar. Ve aynı şekilde arka tarafında soket girişleri hazır olacak şekilde güneş panelinden de şarj olmakta. İki tane iki yüz beşlik panel vasıtasıyla sistem kendini devamlı çalıştıracak halde olacak. Müşterimiz bunu hem karavanında kullanacak hem de bağ evinde kullanmayı planlıyor. Yine aynı şekilde elektrik kesintileri olduğunda da evde kullanması için yanında özel kablolarıyla beraber hibrit jeneratörümüz teslim edilecek. Gördüğünüz gibi solar kabloları da hazır. Güneş paneli sistemleri de hazır olacak şekilde, e, güneş panelleri de hazır olacak şekilde teslimat yapılacak. Sistemimiz güç kaynağı U P S mantığında, konforunda çalışır. Kesinlikle ses çıkartmaz. Aynı şekilde bir motorlu jeneratör gücünde size bin watt'a kadar enerji beslemesi yapar. İçerisinde iki buçuk kilowatt elektrik vardır. Bununla çok basit bir değerlendirme yapacak olursak kombi, televizyon, bilgisayar, aydınlatma, telefon, tablet şarj şeklinde kullandığınızda on iki on beş saat civarında rahat bir kullanım elde edersiniz. Bağ evleri gibi yerlerde ya da karavan tarzı yerlerde mini buzdolabı, hidrofor, televizyon, aydınlatma, telefon, tablet şarj şeklinde kullanırsanız da aynı şekilde yirmi saatleri rahat bir şekilde görebiliyorsunuz tek şarjla. Tabi bununla beraber güneş panelinin de eğer destekleme imkanınız olursa bu süre artık sizin tasarrufunuzda kalacak. Belki de devamlı çalışacak halde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lityum model olduğu için muazzam hafif. Yanında sağında solunda kulpları var ve alt tarafında gene tekerlekli sehpası hediye olarak gönderiliyor. Herhangi bir ortamda bağlantılar için de özel bağlantı kabloları yanında gönderiliyor. Biz imalat işlemlerini tamamladığımızda bir kere test yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kablosu burada, gerekli doldur boşalt işlemini bir kere geç, gerçekleştirdik. Bu da yine yanında gönderilen özel kablosu, soketli kablo, güvenilir bir kablodur. Bununla evinize, karavanınıza ya da bağ evinize direktmen bağlantı yaparak kullanma imkanı elde edebilirsiniz. Diğer videolarımdan daha ayrıntılı kullanma videolarını görmeniz mümkün. Bağlantılarla alakalı ayrıca çektiğim e, videolar var. Onları da seyredebilirsiniz. Sipariş için web sitesinden ya da WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.